Talya ve Cenay sırt sırtaya hoş geldiniz. Birbirinizi daha iyi tanımanız için size bazı sorular soracağız. Evet ve hayır şeklinde vereceğiniz her ortak cevap size 1000 TL kazandıracak. Program sonunda birbirinize küsüp buradan yalnız ayrılmaya karar verirseniz para ödülünü alamayacaksınız. Bol şans.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. <laughs>
Güveniyor musunuz birbirinize?
Evet, çok.
Ben de güveniyorum, yalan yok.
Bence alacağız.
Bence de. Küsmeyiz biz.
Tamam, o zaman ilk soru geliyor. Sevgilin Instagram'da takip ettiğin kişileri Excel şeklinde tutuyor. Beni çok sevdiği için böyle yapıyor, kıskanıyor diye düşünür müsün? 3, 2, 1. Eşleştiniz. <laughs>
Arkama bakmadan kaçarım ben yani öyle bir şey, kıskançlık falan olmaz bence.
Aynen öyle. Ben de yorum bile yapmıyorum. Direkt koşarak kaçardım öyle bir ilişkiden yüksek ihtimal. <laughs>
Peki böyle Excel şeklinde değil de hani insan bir merak eder ya, sevgilim yeni birilerini takip etmiş mi falan. Öyle bir kontrolcülük var mı sizde?
Sevgilim de onlarla uğraşmasın ya. Daha güzel şeylerle uğraşalım birlikte.
Bence de.
<laughs> Yani.
Peki 10 üzerinden kıskançlığınıza bir puan verecek olsanız kendinize kaç verirsiniz?
5. Ayarında, dengede. <laughs> Olması gerektiği kadar. Ben de, bence.
Ben de 5 diyeyim. Ayarında.
Güzel, tam ortada.
Evet.
Evet.
Güzel. Her şeye evet diyen aşırı uyumlu biri olsa bir süre sonra ondan sıkılır mısın? 3, 2, 1. Eşleştiniz.
Yes! Çak. <laughs> Yani bir sınırları olsun, karakteri olsun, bir duruşu olsun isterim hayatımdaki insanın.
Yani tabii ki.
Ben de her şeye evet demem, o da her şeye evet demesin. Kendi için de yapmasın bunu bence.
Ya sıkıcı olur bir kere zaten. Düşünsene bir şey söylüyorsun evet, bir şey yapalım evet.
Yani.
Yani arada birazcık denge olması gerekiyor. Hayır evet, birbirini çekmesi gerekiyor. Her şey evet evet olmaz düşünüyorum yani.
Bence de arada bir hayır, hayır bunu yapalım deyip farklı bir şeyle gelmesi, benim onu değerlendirmem daha mantıklı olabilir. Her şeye evet demesin kimse. <laughs> Kendi sağlığı için öncelikle.
Üçüncü soru geliyor. Aile mirası ve gelenekler için hayatındaki en önemli kişiden vazgeçebilir miydin? 3, 2, 1. Eşleştiniz.
Ben boşuna demiyorum. Alacağız gideceğiz.
Biz küsmeyiz.
<laughs> Küsmeyiz.
<laughs> Yani hayatımdaki en önemli insanı ne olursa olsun çıkartmam ya. Çok önemli bir şey.
Tabii ki ya.
Hayatındaki en önemli insanı muhafaza edebilmek.
Niye çıkaracaksın ki yani? En değer verdiğin insan ya da bir miras.
Gelip geçici her şey sonuçta. Ama o insan senin yanında hiçbir şey yokken bile sıfırdayken her zaman senin yanında olmuş, desteklemiş.
Muhafaza etmek önemli o insanı. Değerli bir şey hayatta, çok değerli bir şey bence.
O yüzden hayır.
O yüzden hayır, evet. <laughs>
Evet, ilk üçte 3'te 3 yaptınız. 3000 TL'niz var şu ana kadar.
Yaşasın.
<laughs> Yaşasın.
<laughs> Dördüncü soru geliyor. Zoraki bir evlilikte sonradan gerçek bir aşk doğabilir mi? 3, 2, 1.
Uyuşmayabilir.
Eşleştiniz. <laughs>
Aa, gerçekten mi? Bak ben normalde farklı düşünüyordum bu konu hakkında ama ilerleyen, yani artık öyle düşünmüyorum.
Evet.
Olabilir bence yani.
Örnek şöyle düşün. Cihan ve Hançer olarak düşün.
Ben de aynısını düşündüm biliyor musun?
<laughs>
Onlar da bir anda zoraki evlendiler ama sonradan aşık oldular.
Tabii.
Bunun gibi de çok fazla olay.
Mecbur olarak evlendik ama ondan sonra zamanla birbirimizi tanıdıktan sonra aşık olduk mesela. Direkt aklıma en yakın o örnek geldi benim.
Bir de zamanında çok fazla görücü usulü evlilik yaşanmış. Hepsi de istenmeyerek yürümemiş olabilir, isteyerek de yani çok fazla görücü usulü evlilik var sonuçta. Olur diyorum ben.
Ben de olur diyorum.
Aşk ve para arasında bir seçim yapmak zorunda kalsan parayı seçer misin? 3, 2, 1. Eşleşemediniz.
Ben buna maalesef biraz gerçekçi bir cevap verdim.
<laughs>
Çünkü tabii ki aşk bu hayattaki en önemli şey, o ayrı bir konu ama hani hayatta maddi kaygılar çekerken ve oturmuş bir hayatınız yoksa aşkın da çok değerini bilemiyorsunuz bence, mutsuzluktan kaynaklı. Bence bu, tabii aşk demeyi çok isterdim ama hayatında bazı gerçekleri var. Ne diyeyim hani diyorum.
Üzüldüm ben şimdi eşleşemedik ama ya. Şimdi ben çok bir şey anlatmak istemiyorum.
Ya ben de aşk demek isterdim.
Canım sıkıldı. Yani ben...
İkilemde kaldım bak. Biliyordum aşk diyeceğini ama doğrucu Davutluğum tuttu, ne bileyim.
Olmadı. Evet dedim. Niye demedim? Evet doğru tarafını tuttu yani.
<laughs> Vallahi tuttu yani.
Her zaman tutmaz da tutacağım tuttu senin de yani.
<laughs> Tutacağı tuttu ya. Özür dilerim, kusura bakma artık.
Sen ne düşünüyorsun Cenay bu konuda?
Aslında Talya'nın söylediklerine evet birebir katılıyorum. O an düşündüğümde nedense ama şöyle bakıyorum olaya. Tamam aşk karın doyurmaz ama aşkınla birlikte hayata daha çok asılıp sarılıp çalışabilirsin ve parayı kazanabilirsin.
Bu da güzel bir cevapmış. Keşke aşk deseydim.
Ben öyle baktım olaya işte.
<laughs> Pişman oldum şu anda.
<laughs> Olsun, nazar boncuğu diyelim.
<laughs> Evet doğru, bu da bir seçenek. Evet.
Evet.
<laughs> Devam ediyorum. Bir hafta boyunca herkesin düşündüğünü sessiz söylediği bir dünyada bulunmak ister misin? 3, 2, 1. Eşleşemediniz.
Ya niye duyacaksın?
Allah be.
Yani çok baş ağrıtan bir olay bence bu ya.
Ben meraklıyım. Ben merak ediyorum. Bir tane film vardı.
<laughs>
Kadınların kafa seslerini okuyordu. Adam şeydi mesela, duş alıyordu. Duş alırken fön makinesi şeye düşüyordu. Duşa düşüyordu. Elektrikle çarpıldıktan sonra bir gün boyunca mı ya da haftada bir gün bütün kadınların baktığı zaman kafasındaki bütün şeyleri okuyordu mesela. Ben o filmi izlediğimde çok etkilenmiştim.
Öyle bir şey olsaydı kabul ederdim. Yani bir gün ya da bir hafta.
Olabilir.
Herkesin kafasındaki geçenleri. Çünkü insanlar gerçekten kafasından geçen şeyleri ağzına ya da diline vurmuyor maalesef.
Doğru. Ya ben buna şu yüzden hayır dedim. Gerçekten huzurumu korumak adına. Çünkü <laughs> gün içerisinde çok fazla şey düşünüyoruz ve birçoğu gerçek dışı da olabiliyor. Bazen aklımızdan kötü düşünceler de geçebiliyor ama onlar anlık da olabiliyor. Hani o yüzden bu anlık gelip geçen her şeyi de duyup hani modumu düşürmek ve mutsuzlaşmak istemezdim sanırım. Bazı şeyleri bilmemek daha iyi diye düşündüğümden hayır dedim yani.
İkimiz de çok farklı bakmışız olaya aslında.
Evet ya, evet maalesef.
Mesela buna okey oldunuz. Bir hafta boyunca düşünceleri duyabilecek, sesli söylenecek ve duyacaksınız. Sete gittiniz. Sizce nasıl bir ortam olurdu?
İşte yani. <laughs> İşte.
Ben yine evet derdim. Ben yine evet derdim.
<laughs> Yok yok.
Her şeyi duymak istiyorum.
Herkes birbirine girerdi.
Herkese evet.
Herkes birbirine girerdi. Hiç gerek yok. Çünkü diyorum ya hani bir sürü şey geçiyor aklınızdan ama çok sevdiğiniz bir insan hakkında da bazen ay Allah'ım falan olmuyor oluyorsun yani ama seviyorsun.
Ya oluyor canım tabii.
Hani onu onun bilmesine ne gerek var? Yok gibi bir olay yani. <laughs>
Evet. <laughs> Geliyor diğer soru. Tüm hayatını baştan yaşamak zorunda kalsan, bugünkü aklınla aynı hataları yapmaktan kaçınabileceğine gerçekten inanır mısın? 3, 2, 1. Eşleşemediniz. Ne oldu?
Bir şey diyeceğim. Ne oldu bize ya?
Bantımız kaydı ya.
Ya nazara geldik. Ne oldu bize Allah ya?
Vallahi olsun.
Hiç hoşuma gitmedi bu durum ya.
Olsun olsun. Çözeceğiz. Sen konuş istersen ilk. Niye evet dedin? Ben mi? Yok ben hayır dedim.
Ya ben evet dedim galiba. Evet. Zaten ağzımın payını almışım, dersimi almışım. Bir daha neden yapayım? Niye kafamı şişireyim, yorayım mantığında.
Ama bir de şey var ya, yani o hatalar senin bugünkü sen yapıyor diye bir gerçek de var ya.
Karabulut. Evet, beni ben yapan onlar olur ama artık bir daha yaşamayayım.
Vallahi ben yine yapardım herhalde ya. Yani çünkü o hataları da eminim ki isteye isteye yapmışımdır. <laughs> Yine yapardım. Yine o ateşi atardım kendimi hayatım boyunca. Yaptığım ateşlere yine girerdim diye düşünüyorum herhalde. Halledeceğiz, çözeceğiz. Sıkıntı yok. Moral bozmak yok.
Ben diğer soruya odaklandım şu an.
Aynen aynen.
Cevap değil benim problem.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Hiçbir şey değiştirmeyeceğini bilsen bile kendi hayatınla ilgili büyük bir sırrı öğrenmek ister miydin? 3, 2, 1. Eşleştiniz.
<laughs> Aferin bize.
İşte bu.
<laughs>
Dedim ama odaklandım.
Evet, isterdim herhalde.
Ama hiçbir şey değişmeyecek.
İsterdim. Gerçekten isterdim.
O gerçekle yaşamayı öğrenirdim belki.
Evet.
Ama en azından bilirdim.
Çok doğru. Çok doğru. Bilmek isterdim her şeyi. Her şey yeniden nasıl olsa mesela sabah kalktığımızda kahvaltı yapacağız, kahve içeceğiz, işimize gideceğiz. Her gün biliyoruz. Ama belki hiç göremediğimiz küçücük bir şey bile gözümüzün önünden kaçıp gidebiliyor. Ama onu öğrenmiş olacaktım.
Evet, sonuçta benim hayatımla ilgili büyük bir sırsa bunu bileyim yani. Niye bilmeyeyim?
Evet, 5000 TL'niz var.
Oh çok iyi. Buradan çıkışta o zaman alemlere akıyoruz Cenay'la.
Sevdiğin bir insanın hayalini gerçekleştirmek için kendi hayallerinden vazgeçmen gerekse bunu yapar mısın? 3, 2, 1.
Eşleşemediniz.
Hayır, ben vazgeçtim.
Cenay bak, Cenay yalan söyleme ya.
<laughs> Hayır, hayır, hayır dedim.
Ya kendi hayallerinden vazgeçer miydin başkasının hayallerini gerçekleştirmek için?
Sen hayır dedin. Hayır tabii ki geçmezdim. Tabii ki. Kendi hayallerimden geçmem.
Diyelim geldi Cenk diye bir en yakın arkadaşın var. Abi diyor diziden ayrıl diyor. Bir şey bir şey diyor. Ayrılır mıydın mesela?
Hayır tabii ki.
Onu soruyor.
Hayır ya.
Tamam, o zaman eşleştiniz.
Bence eşleştik.
Evet, ben bir şaka yaptım aslında.
Bunu kimse yapmaz ve yapmasın da kimse bunu yani.
Döndürdüm ama sonunda bilerek yaptım.
Yazık günah.
Hayır canım. Ya herkes bence tabii ki.
Herkes kendi hayalini gerçekleştirmenin bir yolunu bulsun ve mücadelesini versin. Tabii ki destek olurum. Her şeyimle destek olurum ama kendi hayatımdan benim de bir mücadelem var ya, saygı duyuyorum kendime, yapamaz. Onu kimse yapamaz. Annen baban bile yapamaz bence senin için bunu yani.
Tabii ki kimse hayallerinden vazgeçmemeli bence.
Maalesef. Hayatın gerçeği biraz da. Evet. <laughs>
Sırf bir tartışmada haklı çıkmak için önceden yaşanan ama sonrasında barıştığınız bir konuyu tekrar gün yüzüne çıkarır mısın? 3, 2, 1.
Ben bunu biliyorum Talya'nın cevabını.
<laughs> Eşleşemedim.
Lan!
Ben sana ne zaman Hayır, ben sana o gün dün dedim ki bazen öfkeli olabiliyorum, bunu kontrol altına aldığıma benzer.
Dün daha konuştuk ya.
Ama ya geçmişte bir tartıştıysan biriyle onun aynı konularını tekrar yüzüne vurmam, o tartışmayı vurmam yani.
Ama çık. Tartışmayı değil ama ısıtıp ısıtıp öne getiririm dedin. Konuştuk ya.
Tamam hadi ya, tamam evet diyeyim, tamam ben de şimdi çok da şey olmayayım.
Tamam o zaman, tamam.
İyi bir <laughs> profil çizmeye uğraşıyormuş gibi olmayayım,
Tamam, evet evet.
Birbirinizi kendinizden daha iyi tanıyorsunuz diye yorumladım ben.
tamam.
Cevap değiştirecek kadar.
Çok zaman geçirince artık öyle biraz oluyor yani. <laughs>
<laughs> O yüzden eşleştiniz.
Ya haftanın 6 günü 12 saat 15 saat çalışıyoruz. Gerçekten birbirimizi de beni daha iyi tanıyor, ben onu daha iyi tanıyorum mesela. O noktaya geldik.
İster istemez yani her gün 12 saat birlikteyiz gerçekten. Tanıyorsun.
Tamam, bunu da saydık. 7000 TL oldu.
Oh süper.
<laughs>
Çok zenginiz. <laughs>
Hayatında hiç risk almadan sadece güvenli olanı seçerek yaşamak seni gerçekten tatmin eder mi?
Beni şaşırtma Talya. Ya çok rahatsın yani. Her konuda hiç rahatsın. Hiç bir elin yağda bir elin balda.
Evet. Aynen.
Seni mutlu eder mi?
3, 2, 1.
Sakın.
Eşleştiniz.
Heh, teşekkür ederim ya.
Sakın ben.
Şaşırdım hani bir elin yağda bir elin balda, o kadar çok övdün ki yani diğer ihtimali bir an evet diyeceğim sandım yani.
<laughs> İşte veriyorum sana malzemeyi, veriyorum. Hayır.
Ha, hayır tabii ki ya, olur mu öyle şey?
Ya çok sıkıcı olur ya devamlı yani bir amacın yok, bir hedefin yok, iniş çıkış yok, bilmiyorum.
Zorun peşinden gideceksin ki hayatta her zaman kendinin bir tık level üstüne çıkabilirsin.
Beni tatmin etmez.
O zorluklarla baş etmeyi öğrenebilirsin.
Tabii ki.
Hep aynı yerde kalmak ölüm gibi bir şey bence hayatta. Yani ne kadar konforlu da olsan biraz.
8.000 oldu.
Ah süper.
<laughs>
<laughs> Çok paramız var.
Bir sabah uyandığında en yakın arkadaşının bedeninde olduğunu fark etsen, onun hayatını bozmadan devam edebilir misin? 3, 2, 1.
Talya şaşırtma.
Bilmiyorum, çok ikilemde, <laughs> şöyle falan tutsam olur mu?
Ben direkt seni düşündüm şu an.
Ama ne kadar süre ya? Tamam hani mesela 2 ay devam ettiririm de 5 sene devam ettiremeyebilirim.
Bir gün mü? Bir gün mü?
Bir gün olsun.
Bir gün devam et.
Bir günmüş bir gün.
Tamam canım.
Bir gün kolay.
<laughs>
<laughs> Bir gün rahat.
Kolay mı?
Hallederiz bir günü. <laughs> Sıkıntı yok.
Tamam.
Bir dakika, cevapları ben sayayım öyle alalım. <laughs> 3, 2, 1, buyurun. Eşleştiniz.
Bir gün ne var canım, hallederiz.
Bir gün işte.
<laughs> Bir yıla kadar yani 2-3 aya kadar sıkıntı yok. Sonrası kafayı sıyırmaya başlayabiliriz yani.
Bir gün ideal ya, bir gün.
Birbirinizin bedeninde uyansanız.
İşte ben öyle düşündüm, o yüzden cevap öyle verdim.
Hallederiz ya birkaç ay.
Ben direkt mesela bir günde Talya'ya 5 kilo aldırırım.
<laughs> Ya Allah Allah ya.
Çok yerdim mesela.
Evet, ben de bir Cenay'ın yerinde olup Cenay iştahında bir gün yaşamak isterdim. Nasıl yaşıyor Cenay? Bir merak ederdim ya Cenay olmayı. Çok isterdim tecrübe etmek.
Yalnızca mutlu anlarını hatırlayabileceğin bir hafızaya sahip olmak ister miydin? 3, 2, 1. Eşleştiniz.
Ay deli olurduk sadece mutlu anlarımızı hatırlasak herhalde.
Evet.
Tabii canım.
Değil <laughs> mi yani?
Yani devamlı hep aynı şeyi hatırlıyorsun.
Hep çok mutlusun, Pollyanna'sın böyle falan hani.
Ve mutlusun, hep mutlusun. Olmaz ya, hayır ben yapamazdım.
Evet.
Bana göre değil.
Tabii canım, acılar da gerekli arada bir. Hani yeni kararları daha doğru verebilmek adına onlara da bir göz atmak geçmişten mantıklı bence.
Peki bir yılı komple silebilecek olsanız hafızanızdan hangi yılı çıkartırdınız?
Pandemi olabilir bence ya.
Bence de pandemi, evet.
Tüm anıların bir anda silinip hayatına sıfırdan başlama şansın olsa ama bir daha eski anılarına ulaşamayacağını bilsen bu şansı değerlendirir miydin? 3, 2, 1. Eşleşemediniz.
Cenay olmamak ister miydin ya? Bütün tecrübelerin senden gitsin ister miydin 35 yaşına kadar mesela? Her şey gidecek yani, tüm tecrübelerin.
Ben soruyu yanlış anladım o zaman.
Sıfırdan başlayacaksın hayata. İster miydin bunu?
Hayır, istemezdim. Soruyu yanlış anlamışım ben, pardon.
Tabii canım.
Çok teşekkür ederim beni aydınlattığın için.
Evet ya, bu çünkü rica ederim, çok rica ederim.
Yok yok, ben yanlış anlamışım.
Çünkü çok mutluyum kendim olmaktan, bunları yaşamış olmaktan, inişler çıkışlar kesinlikle.
Hayır, istemezdim. Tabii. Acısıyla tatlısıyla bu yaşıma kadar yaşadığım her şeyden çok mutluyum gerçekten.
Hatalarımızla, iyiliklerimizle biz biziz yani.
Tabii.
Değişmemek daha iyi.
Hayatındaki en büyük aşkı bulabilmek için en yakın arkadaşlarını tamamen kaybetmen gerektiğini bilsen yine de bu aşkı arar mıydın? 3, 2, 1. Eşleşemediniz.
Şöyle, ben bu soruya biraz ama yorumlu cevap vermek istiyorum.
Tamam.
Yani tamamen o duruma bağlı. En yakın arkadaşlarımı kaybetmek tabii ki hiç istemezdim. Ama o aşkı da arardım ya yani.
Hem kaybetmek istemiyorsun hem arıyorsun ama.
Ama çok büyük bir aşk diyor yani. Büyük bir aşk da bazen şey de olur yani, hani hayatının gelir orta yerine oturur ve hayatındaki en öne.
Tamam, büyük bir aşk.
Çünkü sonuçta kocanız varsa hayatınızda en önemli şey karı kocadır ya birinci sırada.
Tamam, birinci sıra. Tamam, birinci sıraya al, evet. Tamam, doğru.
Belki hayatını kuracağın ve ömür boyu birlikte olacağın bir aşksa, evet mesela 20 yaşındaki en yakın dostlarımı kaybedebilirdim ama mesela o adamla ömürlük bir aşk yaşayacaksam evet onu seçebilirdim.
Sen biraz daha farklı bakmışsın biraz soruya.
Onunla bir hayat kurmayı seçebilirdim.
Ama biraz da arkadaşın da olsun yanında daha iyi bence yani.
Belki, bilmiyorum, linçlenmeyeyim şimdi.
O hepsini silmek gerek yani.
Tabii ki olsun canım. Silmek istemem ama aşkımı da aramaya devam ederim yani. O riski de alırım göze.
Ama işte ararken Arkadaşların olmayacak. Gidecek hepsi.
Ay çok zor bir soru bu ya. Ben şöyle <laughs> cevap veriyorum buna.
Evet zor soru evet.
Peki bunu biraz daha kolaylaştırıp daha farklı bir şekilde sorayım ben. Mesela hayatının aşkı karşındaki insan, %100 eminsin ama o kişi senin en yakın arkadaşınla görüşmeni istemiyor.
Ona karışamaz ya.
Mantıklı, yok çok mantıklı sebepleri varsa ve mantığıma oturuyorsa zaten o söylemeden ben arkadaşımlarıma mesafe koyarım ama bir mantık zeminine oturtamıyorsam söylediklerini kesinlikle benim için geçerli olmaz yani.
Tam. Tabii ki. Tabii.
Benim de mantıklı bulmam lazım.
Çok doğru.
Analizlerimizin uyması lazım birbirine.
Ya hissettiğin bir şey varsa zaten komple kesip atarsın, bu kadar basit.
Durduk yere çıkarmam kimseyi. Yani aynen öyle. Diğeri de toksiklik olur zaten yani.
Tabii bildiğin halde devamlı böyle. Kafanda deli sorularla uzaktan böyle bakıyorsun falan.
Son soru geliyor.
Aa!
Evet. Son sorudayız.
Son soru.
Gerçek aşkı yaşama şansın olsa ama bu aşkta hiçbir zaman fiziksel yakınlık yaşayamayacağını bilsen bu ilişkiyi kabul eder miydin? 3, 2, 1.
Kesin o eşleşemeyeceğiz yine.
Eşleştiniz.
Tamam süper.
<laughs>
O zaman iyi. Ya tabii ki yaşarsın. Sene, belki bir sene iki sene ama belli bir yerden sonra ben anneme babama bile hani dokunarak sevmeyi seviyorum.
Tabii.
Hani aşkıma dokunmak isterim ya bir yerden sonra buna dayanamayabilirim yani.
Yani bende şey var, ben böyle ısırarak sevmeyi çok seviyorum.
Galiba.
Yani dokunmadan duramıyorum çok sevdiğim insanlara. Kendi annemi de aynı şekilde kollarını falan ısırıyorum severken.
Aynen.
Olmaz diye düşündüm ya hiç dokunmadan. Yapamam ben.
Ya ömür boyu olmaz. Hani bir süre belki vazgeçemezsin ama
Belki bir süre evet ama belli bir yerden sonra patlak verirdim.
verir ya maalesef.
11.000 TL kazandınız. Hazırsanız 11.000 TL ile birbirinize dönebilirsiniz. Oturduğunuz yere.
Tam nasıl dönelim? <laughs> Tebrik ediyorum.
<laughs>
Ben de tebrik ediyorum. Biz şimdi küstük mü?
Biz küsmedik.
Aldık mı parayı?
Şimdi ben soracağım birazdan. Yine kartlarla cevap vermenizi isteyeceğim ama öncesinde birbirinizi nasıl buldunuz? Sizce yeterince tanıyor muymuşsunuz birbirinizi?
Kaç tane bilemedik biz?
16 soru vardı. 11.000 kazandınız.
5 tane bilemedik.
11 taneyi bildik.
Evet.
Tam 5 tane bilemedik.
5 tane bilemedik.
Evet.
Bu bence iyi bir rakam.
Bence de gayet iyi ya. Bir de evet.
Bence iyi.
Bir de şey yanlış anlaşılan sorularda değil mi? Tamam iyi.
Onları düzelttik.
Onları düzelttik. Düzeltmeseydik belki 15 daha olurdu.
Ki onlarda da zaten kendiniz yani birbirinizi düzelttiniz. O ekstra asla.
Bir de öyle oldu mesela.
<laughs>
Mesela bir hiç farkında olmadan birimizi düzelttik yani.
Ya bence tanıyoruz birbirimizi.
Bence de.
Asla ben tanıyamadığımızı söyleyemem. Çünkü gerçekten çok zaman geçirdik ve sadece böyle güle oynaya da değil.
Tabii.
Çok zor şartlar altında, çok sıkıldığımızda, çok öfkeli olduğumuzda, birçok duyguda da çok gördük birbirimizi. <laughs> Hani birimiz öfkeliyken, birimiz ağlarken, birimiz sinir krizi geçirirken. Bu hani sadece mutlu ve keyifli anlarda değil, çok yorgun ve dar anlarda da şahit olduğumuz için ben tanıdığımızı düşünüyorum yani.
Tabii. Acısıyla tatlısıyla çok birbirimizin her yönünü gördük. Yani şöyle söyleyeyim, bir an bile gözünün içine baktığımda ben Talya'nın bugün bir şey olmuş ya da bir sette bir şey yorulduğunu, iyi misin dediğimde anlıyorum bile yani gözünün içinden. Aynı şekilde o da ya da işte durduğumda böyle bazen benim şeylerim vardı çok fix, yorulduğum zaman böyle Boşluğa bakarım böyle. Sadece dururum, hiçbir şey düşünmem. Sahneyi de düşünürüm. Şu an dedi ya acıktın ya da yoruldun. Gelir yanıma, evet derim.
Yani öyle oluyor tabii ki ya. Anlıyorsun, birbirinin dilini anlıyorsun yani.
Süper. O zaman soruyorum. 11.000 TL ile buradan birlikte ayrılmaya var mısınız?
Tabii ki.
3, 2, 1, buyurun.
<laughs> Dayanamıyorum.
<laughs> Bravo, çok teşekkür ederiz.
Heyecandan duramıyorum.
O zaman sizi birlikte uğurluyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.